Arkadaşlar bugün çok güzel bir ısırganlı gözleme yapacağız. Balkonumdan kopardığım ısırganlar daha taptaze, yemyeşil. Bunlardan güzel bir gözleme yapacağım. Eldivenimi de görüyorsunuz. <laughs> Çok e, batmasın diye bayağı da temizledim ama aralarda yine yapraklar kalmış. Bunları temizliyoruz. Birazdan yapım aşamasında zaten detaylı bilgileri vereceğim. Balkonumda yetişen ısırganlar kendiliğinden çıkıyor zaten. Her sene burada. Daha klimanın suyuyla burada suluyorum. Sulama bile yapmıyorum. Kendiliğinden sulanıyor. Siz de balkonunuzda ısırganınızı, bitkinizi az da olsa yetiştirebilirsiniz. Evet, şimdi ısırganlarımızı keseceğiz. Bazıları böyle köklü olabiliyor. Bayağı köklü. Yani bu yerken çok büyük sıkıntı veriyor, o yüzden bunların dallarını biraz keseceğiz. Şu şekilde. Diğerleri zaten gayet küçük, nazik olmayanları yine ayırıyorum. Yerken bunlar ağzımıza geliyor arkadaşlar. Bunlar gerçekten iyi olmuyor. Elimi batmasın diye de dikkatli yapıyorum yine. Eldiveni de çıkardım çünkü. Böyle yaprakları da gelecek şekilde. Mümkün olduğunca çok kullandım. Gördüğünüz gibi. Şurada da bir tane daha var. Doğal, kendiliğinden yetişen bir ısırgan. Ve çok faydalı.
Elinize batırmamaya özen gösterin. Çünkü yarım saat, bir saat kaşıntısı geçmiyor. Ama çok faydalı olduğu için gerçekten yani değiyor bu zorluklara. Evet, bu da böyle kaldı. Ufak ufak yapraklarını da böyle kopartıp kopartıp koyacağım. Diğerleri iyi zaten. Şunu göstermek istiyorum. Çok güzel. Biraz tohuma doğru gitmiş ama. Evet. Birazdan kavurma e, aşamasına geçeceğiz. Biraz tavada çevireceğiz ki hem suyunu da salsın, yumuşasın. Bakalım, devam ediyoruz. üç tane de küçük patates kaynamaya bıraktım. E, çünkü e, bazı arkadaşlar sade ısırgan yiyemeyebilirler. Patatesle karıştırıldığı zaman hem daha lezzetli oluyor, hem e, yemesi de daha zevkli oluyor, dokusu da güzel oluyor, kokusu da güzel oluyor. Bu şekilde e, patateslerimiz kaynadıktan sonra bunları ısırganla birleştireceğiz. Patateslerimiz bir yandan kaynarken bunları da kavurabiliriz. Şöyle üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Bunu kısık ateşte yapsak daha güzel olacak. Kısıyorum altını. Yapraklarımızı çok fazla yakmak istemeyiz. Şöyle bir kaşık yardımıyla da çevirebilirsiniz. Ne bu şekilde çevirirken mesela şurada bir sap gördüm. Bunu alabilirsiniz. Şu şekilde. Çok uzun olmasın. Yerken problem yaratıyor. Zaten hemen erimeye başladı. Görüyorsunuz. Fazla ateşe de göstermiyorum, o yüzden şöyle yukarıda tutayım biraz. Mükemmel kokuyor.
Bir sap daha gördüm. Biraz daha, çok az daha zeytinyağı. Zaten az akan bir şişe bu. Anlatıyor. Evet, güzel güzel oldu. Şu kıvama geldiği zaman artık bırakmak gerek. Çok az daha, birazcık daha. Gayet yeterli. <clears throat> Zaten biraz daha ısıya maruz kalacak gözlemeyi yaparken. Şu bir tanesi pişmemiş. Gayet iyi. Artık patateslerimin e, pişmesini bekliyorum. Piştikten sonra ezeceğim. Bunu da karıştıracağım. İçine baharatlarımızı atıp gözlememizi pişirmeye başlayacağız. Patateslerimizi eziyoruz. Burada bunun oranını kullanmak tamamen size bağlı. Yani hiç de patates kullanmayabilirsiniz ama ben karıştırmayı seviyorum. Hatta içine biraz da kaşar rendeleyeceğim. Sade sevenler sade de yapabilirler. Patates sevenler bu şekilde de yapabilir.
Evet, patatesleri de böyle çok ezmiyoruz. Bu şekilde bırakalım ki böyle yerken biraz daha ağza gelsin. Malzemeleri karıştırabiliriz. Şu oran gayet iyi gibi. Birbirlerinin tatlarını baskılamayacak şekilde. Biraz zeytinyağı koyup biraz daha tavada şöyle bir çevirirsem daha güzel olacak. Çok az zeytinyağı. Tuzumuzu da atıyoruz, kaya tuzu. Diğer baharatlar isteğe göre arkadaşlar. Yani karabiber seven var, sevmeyen var. Birazcık atacağım. Bu işlemi de yine kısık ateşte yapıyorum. Şeyi de öldürmek istemiyorum çok fazla. Isırganları. Bir tutam karabiber. Biraz da ablamın pul biberinden koyayım ya. Elleriyle yapmış olduğu, kendi balkonunda kurutmuş olduğu. Bu mükemmel e, biberi kullanıyorum. Evet, şöyle bir de çevirdik mi yeterli. Harcı birazcık kuru oldu sanki. Birazcık daha zeytinyağı koyabiliriz. Zaten çok az dökülüyor bu.
Biraz düşmeseydim iyiydi. Evet, bu kadar yeterli. Artık gözlememizin içini doldurabiliriz. Evet, malzemeleri artık doldurabiliriz. Şimdi gözleme katlamada birkaç teknik var. Yani bu tamamen size bağlı. Yani bazı arkadaşlar şu şekilde yapıyorlar. Şöyle nazik davranmak lazım, yırtılabilir. Yırtılsa da sorun değil yanları. Şöyle iki tarafa böyle bir kat açıyorlar. Elimizle yayalım. Gayet iyi. Şu şekilde kapatıyorlar. Size benim yöntemimi göstereyim. Ben bu şekilde yapıyorum. Kaşarımı da ekledim. Yayıyorum şu şekilde. Biri kaşarlı, biri kaşarsız oldu. Eşim vegan, o yüzden yemiyor. Evet, şu şekilde kapatacağız şimdi.
Bu tarafı da alıyorum. Diğer türlü yapıldığı zaman bu tarafı, bu tarafa, ee, burası bir, iki, üç kat oluyor. Alt kat bir kat oluyor. O yüzden ben öyle tercih etmiyorum. Birinci kat burası. İkinci kat burası. Şunu da altı alıyorum. Böylece her taraf bir kat olmuş oluyor. Evet, önce kaşarsız olanı yapacağım. Çünkü bulaşma ihtimali olabilir. Patlayabilir. O yüzden önce onu yapacağım. Şöyle tavayı ateşe koydum. Biraz su kalmış. Şunları da şöyle bir alayım. Fazla yağ koymanıza gerek yok. Bunu şöyle bir diğer tavaya koydum. Yağı da çok yakmak istemiyorum. Evet, bir tarafı şöyle altın sarısı olduğu zaman diğer tarafını çevireceğim. O tarafını da pişirip bırakacağım artık. Hafif hafif sallayabilirsiniz şu şekilde. Sesi duyuyorsunuz zaten. Altta kabuk oluşmaya başladı. Bir çevirip bakalım. Güzel, fena değil. Bir daha çeviririz. Şöyle altına biraz yağ atıyorum. Ve pişmeye devam edecek.
Evet, bu tarafına da bir bakalım. Gayet güzel. Biraz da diğer tarafı yine piştikten sonra alacağım artık. Çıtırına bakıyorum. Oo. Çok iyi. Çok iyi. Evet, gayet iyi. Evet, diğerini de pişirdikten sonra sunuma geçebilirim. Çıtırlığı falan gayet iyi. Gördüğünüz gibi harika. Muhteşem pişti. Evet, kaşarlı gözlememiz de pişti. Kaşarlı patatesli ısırganlı. Evet, gördüğünüz gibi kaşar da içinde mükemmel bir şekilde erimiş. Şunu özellikle ortadakine bakmak istedim. Evet, çok iyi. Müthiş. Herkese afiyet olsun arkadaşlar.